Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda koymuş olduğumuz merdivenin şimdi boşluklarını açacağız. Bu boşlukları nasıl yapacağız? Bunu her bir kata göre özel yapmamız gerekiyor. Örneğin section'dan gördüğümüz zaman şuradaki açacağımız boşluk farklı. Buradaki açacağımız şu boşluk farklı. Burada kullanacağımız boşluk farklı. Ama bunların hepsini şaftla yapacağız. Şaftı her katta ayrı ayrı uygulayacağız. Şaftı her katta ayrı ayrı uygulayacağız. Öncelikle P1'e geliyorum. P1'e geliyorum. Merdivenim belli. Merdivenim bu. Bunun boşluğu açılacak. Bunun boşluğu açılacak. Shaft pick line ile yapacağım bunları. Boşlukları. Şuradan alınacak ve bu elemanın dış bölümüne kadar getireceğiz bunu. Bu çekirdek duvarının dışına kadar getireceğiz. Köşe oluştur komutuyla bununla bu köşe oluştu. Bununla bu köşe oluştu. Trim extend komutumuz bu şekilde buraya aldık. P1'den hiç aşağı inmesin. Hatta P1'den 3 metre yukarı, 3 metre yukarıda olsun. Ve zemine kadar gelsin. Zemine kadar gelsin. Zemini de 2 santim geçsin. Okay. Section'dan baktığımızda boşluğumuz açıldı. Boşluğumuz açıldı. Bu boşluğu açtıktan sonra da şu iki elemanı birleştirmem gerekiyor. Modify bölümüne geldim. Join. Zeminle merdiven birleşti ki şu açıklık tamamlansın. Bu işlemimiz tamamdır. Sıradaki işlem. Bunun boşluğunu açma geldi. Bunun boşluğunu açma geldi. Şurada bir boşluk açılmayacak. Şuraya kadar bir boşluk açılacak. Şuraya kadar bir boşluk açılacak. Ama üst kattaki şu merdiveni de ilgilendirecek. Çünkü bunun oturacağı yer de var. Bunu daha rahat görebilmek adına, P1'e geldim. Öncelikle View'a geldim. Scope Box koyalım. 3D'de daha rahat görelim. Scope Box alalım. Şuraya bir Scope Box çizdim. Ve 3D View'ın içerisinde şu 3D'yi sağ tıkladım. Duplicate View, duplicate ettim. Scope Box'ıma görünüyor. Bunu çatıya kadar çıkarttım. Zeminden aşağı kadar da indirdim. Scope Box'ın adını merdiven Kovanı koydum. Buna da yine rename dedim. Batı merdiveni diyelim. Ve batı merdivenindeyken seçiyorum bunu. Batı merdivenindeyken scope box olarak merdiven kovanını seçtim. Bakın, şahane bir şekilde 3 boyutta rahatlıkla bunu görebiliyoruz. Şimdi şunu da bir gizleyelim. Hide in View Element. Süper. Karşımızda boşlukları rahat rahat görebiliyoruz. Bakın, bu merdiven geldi. Bu üzerine rahatça oturabildi. Rahatça oturabildi. Bunda da bunu da birleştirmemiz gerekecekti. Hemen Modify, Join. Bu merdiveni de bu zeminle birleştirmemiz gerekecek. Bir üstte bir altı buraya birleştirmemiz gerekiyor. 2 santim farktan ötürü. Şimdi gelelim şu boşluğu açmaya. Bu boşluğu açmaya. Şunun arkası komple açılacak ama şunun şu bitiş çizgisinden açmak istiyoruz bunu. Bunun bu bitiş çizgisinden açmak istiyoruz. Hemen kat 1'e geldik. Artık zemin katı açılmayacak boşluk kat 1'e açılacak. Kat 1'e geldim. Şurada bir merdiven var. Buraya kadar bir de şurada bir merdiven var. Şu basamaktan alacağım. Architecture, Shaft, Pick Line'la seçiyorum bunu. Burası şuradan alınacak. Zaten dışlar belli. Batı merdiveni görünüşüne geliyorum. İçerideki yer ise şu basamağın gerisinden alınacak. Yani şuradan almam kafi olacaktır. Şuradan almam kafi olacaktır bunu. Şu kadar mesafe bıraktırmam yeterli olacaktır. Yeterli olmazsa bunu alttan görerek tekrardan oluşturabiliriz. Bunda herhangi bir problem, sıkıntı yok. Burası da yapıldıktan sonra buradan yukarı doğru getirelim. Boşluğumuz buradan itibaren gelsin. Yine kat 1'e geliyorum. Şuradan line seçtim gene. Köşe oluştur. Bu iki eleman, bu iki eleman, bu iki eleman, bu iki eleman. Kendi köşelerini oluşturdular. OK'ye basıyorum. Ve bu şekilde boşluğum açılmış oldu. Tabii ki bu kat 1'den başlayacak. Batı merdiveninden görelim. Base offset eksi 2 metre. Aşağıdan 2 metre insin.
Yukarıdan da 4 metrelik oluştursa yeterli. Sadece bu alanı kesecek çünkü. Buradakiler kendi içerisinde kalacak. 4 metre değil 1 metre bile yapsa yetiyor mu? Yetmiyor. 2 metre yapsam yetiyor mu? Kata denk geliyor. 3 metre yapsam kattan çıkıyor mu? Kattan çıkıyor. Tamamdır. Kattan çıkması yeterli. Apply'a bastım. Boşluğa tıkladım. Bakın bu merdiveni alacak kadar geldi. Bu merdivenin boşluğu oluştu. Şu merdivenin oturabileceği bir yeri var. Bu merdivenin oturabileceği bir yeri var. Her şey şahane. Tamamdır. Gelelim sırada üst katlar. Üst katlarda bunların hepsi aynı hizada geliyor. Aynı şekilde devam edecekler. Aynı hizada geliyor. Aynı şekilde devam edecekler. Ama ne yapmamız gerekecek? Bunun tam şurasındaki şu çizginin itibaren yapmam gerekecek. Burası kaçıncı kat? Kat 3. Pardon, kat 2. Kat 2'den itibaren başlıyorum. Kat 2'de gene şaftı aldım. Kat 2'den başlayacak. Kat 4'e kadar gelecek. Kat 4'ten de 20 santim yukarı çıkması yeterli. Kat 2'den de eksi 3 metre aşağı inmesi yeterli olacaktır. Pick line'la yine dıştaki çizgileri aldım. Bu çizgiyi net alıyorum. Bu çizgiyi aldım ve şu çizgiyi ikinci çizgiye kadar getiriyorum. Bu çizgiyi de alıyorum. Trim Extend Corner'la köşe oluşturma aracımla bu şekilde köşelerimi de oluşturdum. OK'ye basıyorum ve boşluğum hazır. 3D'den baktığım zaman buradaki açıklığım tamam. Buradaki açıklığım tamam. Aslında şuranın hiç açılmasına bile gerek yok. Bunu o yüzden şuradaki boşluğu 4. kata kadar değil, 3. kata kadar yapmam yeterli olacaktır. Buranın boşluğunu ayrıyetten açacağım. Ya da burası da açılsın. Burası da açılsın.
Bu işlem de yapıldıktan sonra bakıyorum bütün katlarımda merdivenlerim dışarıya doğru geliyorlar ve işleri tamam. Şimdi section'dan teker teker merdivenlerimizi zeminlere birleştirelim. Modify sekmesinden Join, bu eleman ve bu eleman, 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 bu eleman ve bu eleman olmak üzere bütün elemanlarımız katlarımızda birleştiler. Aynı zamanda duvarlarla birleşmeleri gerekecek. Duvarlarla birleşmeleri gerekecek. Duvarlarla birleşirken bir burada sıkıntımız var. Ben ne yaptım? Finish Face Exterior dedim. Core Face Exterior'dan yapmam gerekiyordu bu duvarları. Core Face Exterior'dan yapmam gerekiyordu bu duvarları. Bunları 1.25 santim içeriye almam gerekecek. 1.25 içeriye almam gerekecek. Veya bütün merdivenleri tutup 1.25 geriye taşıyabilirim. Duvarları taşımam daha mantıklı olacaktır. Buraya kadar yaptığımız işlemler de bitti. Şimdi sıra bu merdivenlerin merkezinden geçen bir duvarda atabiliriz veya atmayabiliriz. Tamamen sizin yapacağınız tasarıma kalmış bir şey. Bizim burada yapacağımız şey sıradaki bölüm şu aradaki elemanlarımızı silmek. Çünkü bunların hepsi merdivenlerin üzerine geliyor. Bu elemanları seçiyorum. Zaten bunun taşıyacakları bir zemin de yok. Unpin ve Delete'e basıyorum. Aynı şekilde bu elemanları seçtim. Bunu seçmeme gerek yok. Shift'e geri iptal ettim. Unpin, Delete. 1, 2, 3. Unpin, Delete. 1, 2, 3. Unpin, Delete. Bu şekilde bu elemanlardan kurtulmuş oluyoruz. Şimdi batı merdivenlerinden tekrar baktığım anda merdiven açıklığının olduğu herhangi bir yerde herhangi bir kolon, herhangi bir kiriş bir şey denk gelmiyor. İnsanlar merdivenlerden rahatlıkla giriş çıkışlarını gerçekleştirebilecekler. Buradaki tek problem şu. Hemen mesela birinci kattan bakalım. Zemin kattan bakalım. Zemin kattan bakalım. Buraya bir görünüş koyacağım. View'dan Elevation. Elevation'ımız interior elevation olacak.
Bu tarafa yönelik değil de bu tarafa yönelik bir eleman istiyorum. Bunu yapacağım şimdi. Çevireceğim sonrasında. Bastım Escape'e. Seçtim. Burası değil de burası aktif olacak. Şimdi Elevation'dan Elevation Interior buraları gördük. Fine Shaded ne görüyoruz? Merdivenden çıkarken şu aralıkta, bu aralıkta bir boşluk var. Kolon kiriş ne varsa her şey görünüyor. Bunları gizlememiz gerekecek. Bunları gizlememiz gerekecek. Bunları bir alçıpanla gizleyebiliriz. Bunları bir alçıpan duvarla gizleyebiliriz. Bir tabii ki şey olacak, structure olacak. Structure'dan sonra şu tam üst seviyeye kadar, tam zemine gelecek seviyeye kadar bir duvarla bu iş temizlenebilir. Tabii bunu nasıl yapacağız? Bu duvarımız bir sonraki videomuzda olacak. Burada nasıl gizleyeceğimiz.